Birader nereye gidiyorsun?
Davlumbaz Yaylası'na. Davlumbaz Yaylası, davlum davlumbaz.
Esiyor değil, üşüdüm üşüdüm.
Vallahi ben
Ayağımın şişi indi şişi. Yaylada izinsiz inşaat yapılması, inşaat malzemesi yasaktır falan filan. Yaylalar. Dondu dondu.
vallahi üşüdüm ha.
Ayaklarım dondu benim.
Davlumbaz Yaylası, davlum davlumbaz. Niye davlumbaz demişler ki acaba? yirmi iki dereceye düştü ha. sekiz derece fark.
yirmi iki derece. Wow. Şurası neresi?
Ha, oradan çıkamayız abi. dört çarpı dörtümüz olursa belki. Baksana güneş iyice kapattı.
Evet.
Gece yağmur yağar mı?
Yağmur yağarsa güzel olur.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Çıkar, çıkarken bir çeşme gördük, o da aşağılarda.
Evet, başka çeşme yoktu.
Evet, başka çeşme yok hakikaten de. yirmi bir, dokuz. dokuz derece oldu fark şehirden. otuza çıktık çünkü.
Yaylalar. İnekler, koyun burada besleyen yok herhalde. Yaylada izinsiz inşaat yapılması, inşaat malzemesi yasaktır falan filan.
Ha bak şurada tuvaleti var. Çadır var falan, temiz gibi. Oy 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 oy.
Gayet temiz ya. Buraya karda geleceksin, karda.
Ha bak besliyorlar, koyun besleyen var.
Evet.
Buraya karda çıkamazsın ha bu arabalarla. dört çarpı dört olması lazım burada.
dört çarpı dörtte de zor çıkarsın. Ama gayet güzel bir yayla ya.
Ya da buraya traktörle çıkacaksın.
Koyun besleyenler, kuzular.
Aynen. Çuvalını alsak ya. Be der hemen. Be der be. Be yaylalar, yaylalar, oy yaylalar, yaylalar. Bak adam konteyner <laughs> koyuyor Vallahi.
Bir Aynen, konteynerin etrafını kaplamış.
Tam aa varmış lan bak. Yalnız sıcaklık on derece, on derece, yirmi derece, on derece düştü. Gündüz böyleyse burası sıfırlanır. Ay maşallah maşallah. Oh. Maşallah maşallah. Oh. Gölge de var. Yattığı yerden bir yandan yiyor bir yandan şey yapıyorlar.
Bir buçuk kilometre kaldı. <coughs> Ne baktın? Burası sanı, sanırım zannımca orman az olduğu için herhalde tam tepelik. Ondan sonra şey bir alan.
Ama burası çok soğuk olur.
E bakacağız o işe, bir bakacağız.
Yani şu anda gündüz bu şekildeyse gece
Evet, ona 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 bir işte bakacağız o işe.
gece burası
Baksana ya ne kadar güzel çiçek açmış.
çayır çimen.
Çayır çimen geze geze oh. Çayır çimen geze geze oh oh. Dın. Ben bir oldum geveze. Dın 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 dın. Dın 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 esiyor.
Esiyor değil, üşüdüm üşüdüm. <laughs> Ayağımın şişi indi şişi.
Vallahi ben. <laughs> Ona bir bakacağız işte, ona bir bakacağız. Bir gidelim bakalım.
Neyse uzun bir tane <laughs> pantolon almıştım.
Bir kilometre yolumuz kaldı. Ben sana eşlik aldım.
İçlik de aldım.
Aldın mı? İyi adamsın.
İçlik aldım.
O ben şeyi merak ediyorum. O resimlerdeki gibi hakikaten o göletin o tam üst burnuna mı geldik?
Evet, o da ayrı bir konu.
Hani nereye geldik anladın mı? Şu anda da dokuz yüz elli metre gösteriyor. Muhtemelen şu diğer sırt. Bildiğin zirvedeyiz ya. Vallahi.
Tabii canım, şu an gayet iyi.
Abi bildiğin zirvedeyiz ya.
Kar görmedik ama.
Burada abi kalmaz abi. Kar artık yağmıyor ki eskisi gibi. Bundan bir beş on yıl önce olsaydı evet burada kar olurdu.
Dondu dondu.
Vallahi üşüdüm ha.
Ayaklarım dondu benim.
Mont aldım üstüne.
Evet. Polar aldım sadece.
Ha. Anno.
Şahin Doğan tarzı bir şey olmaz herhalde.
Aynı vardı.
Ufak.
Kartal da olabilir, Şahin de olabilir onlar.
Ama ufak, çok büyük değil.
E, yani. Nereden gideceğiz? Üç tane yol var.
Ortadan devam edelim.
Burayı ben beğenmedim.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Aşağıda bence göl var.
Biz aşağı tarafa gideceğiz. Aa bak şu tarafları tarif ediyor yol. Yol burayı gösteriyor zaten.
Evet.
Biz o yola bir gidelim. Hem de burada insancıkları rahatsız etmeyelim.
Birader nereye gidiyorsun?
Davlumbaz Yaylası'na.
Davlumbaz mı?
Aynen abi, atla hadi gidelim.
Beni de getirir misin?
üç yüz elli metre kaldı. Ha. Bak orası şu aşağıymış.
Burada güzel. Ama burada kamp yapamayız.
Aynen. Burası güzel.
Çok eğimli burası. Ya da şu ileriye doğru gidip bakacağız abi. Evet. Davlumbaz Yaylası ha burası. Bak ya da şu ileriye gidelim.
Dağılım.
İleriye bakalım. Orada düz manzarası daha güzel bir yer varsa oraya girelim.
Orası da olabilir. Aşağısı bu yol buradan Davlumbaz'a aşağı mı iniyor acaba?
Vallahi bilmiyorum. Olmadı şu arkadaşlara falan sorarız.
Ama internet çekmiyor tam.
Evet.
Şimdi video falan gönderemedim.
O bizim için sıkıntı abi.
Aşağıda hiç çekmez.
Evet, çukurda kalıyor ya. Ama değişik bir görsel.
Görsene buradan manzara çok güzel.
Aynen. Ama biz konaklama yapamayız burada.
Burada donarız hem de.
Donmayız da. Bir şey olmaz. O konuda için rahat olsun. Donmayız da.
Ana.
Şu an Davlumbaz Yaylası'na geldik ama şimdi şöyle bir etrafı göstereyim. Manzarası falan müthiş, çok güzel. Ama çadır pek kurabileceğimiz bir ortam yok. Hani burası belki günlük piknik için uygun olabilir. Şöyle manzarası da çok güzel. Şöyle çekeyim hemen. Manzarası falan müthiş. Esiyor, çok güzel. Ama çadırı bura, şu alanda kurabileceğimiz boş bir alanımız yok maalesef. Hani ilk başta şey dedik, şuraya e, masamızı sandalyemizi koyarız. Güzel keyif yaparız. İki kişi için ideal yeter. Manzarası zaten çok güzel. Ama çok eğim var. Arkadaşlar yani buraya nasıl çadır kuracağız? Kuramayız. Belki şu sırtlık olabilir. Ama orman çok olmadığı için hani çalı çırpı toplayabileceğimiz bir alan da yok. Şöyle. Bir de gece burada tam boğaz olduğu için çok soğuk olur diye düşünüyoruz açıkçası. Muhtemelen aşağı ineceğiz herhalde. Ha buranın bile manzarası iyiymiş ya.
Manzara mükemmel, mükemmel. Ve birçok kişi burayı keşfetmedi.
Evet.
Aslında bak buraya geldiğinde abi çok eğimli ama ya. Gece yatarız. Sabah bu tarafa doğru ikimiz de yığılırız.
Düz bir alan olsa mükemmel.
Hani dedim şuraya kuralım.
Ya biz gene kalırız, ayrı bir konu.
Yo, yo şuraya kalır kurarız. Arabayı da şuraya doğru çekeriz.
Evet.
Veya bak şu alan daha düz oraya göre. Şu alana da kurabiliriz çadırı ama çok sıkıntı yaşayabiliriz abi. Ama manzarası paha biçilmez, müthiş. Abi şunun manzarasına bittim ama ya.
Bir şey söyleyeyim size. Uzungöl'den bir farkı yok.
Bak yemin ediyorum şura var ya mükemmel ya.
Yani
Bak hazır şurada da ateş yakılmış. Ateşi de buraya yakarız.
Trabzon Uzungöl'e gitmektense İstanbul'dan buraya bir saate geliyorsun. Yeşillik dersen yeşillik.
Yani ya ciddi söylüyorum şurayı çok beğendim.
Göl manzarası var.
O kadar çok beğendim ki anlatamam. Şöyle bir de yakınlaştıralım.
Şurası galiba deprem zamanında çökmüş.
Bilmiyorum, olabilir abi belki.
İsmi de sanırım Davlumbaz.
Bu yüzden Davlumbaz diyorlar galiba buraya.
Sanırım.
Şurası çok güzel ya.
Mükemmel ya.
Evet abi ne yapalım?
Göl manzarası izleyelim birazcık. Aşağı doğru inelim. Biraz daha yamaçlara mı gitsek diğer taraftaki?
Abi diğer tarafa nasıl dolanacağız ki ama? Şu karşı yamacı mı diyorsun?
Orası olsa da fena olmaz. Ama oranın manzarası buranın gibi değil.
Bura kadar güzel değildir evet.
Çünkü buranın ön tarafı aşağı çukur.
Mail var aynen.
Meyil olduğu için daha güzel görüyorsun. Orada ağaçlardan göremeyiz.
O gelirken o yukarıdaki araba da direkt tepeden bakıyor. Oranın manzarası da tırt.
Evet. Yok, orası şuradan, şu sağ taraftan bakıyordu.
Ya zaten burayı da şöyle, burada biraz önce gene kamp yapacak arkadaşlar vardı. Onlara şey yaptık. Onlar dedi ki hani burada iki üç nokta var. Birini biz tuttuk. Diğeri burası dedi. Bir aile gelmiş ama galiba aile gitmiş buradan. Hani o yüzden ya hakikaten manzarası çok güzel. Burası müthiş. O zaman biz birazcık daha dolaşalım. Daha sonrasında görüşürüz.